Bir hayat düşünün. Her şeyi var ama ruhu yok. Bir yüz düşünün. Her maskesi var ama kendi ifadesi yok. Neden biliyor musun? Çünkü Şems'in dediği gibi insan kendi derinliğinden korktuğu için yüzeyde boğulur. Bizler içimizdeki o engin okyanusa bakmaya cesaret edemediğimiz için sığ sularda kulaç atmayı yaşamak sanıyoruz. Oysa gerçek yüzeyin altındaki sessizlikte saklı. Maskelerin bittiği, rollerin sustuğu, egonun diz çöktüğü o derin noktada başlıyor asıl hayat. Merhaba. Bugün o güvenli sığlığı terk edip ruhunun derin sularına dalma vakti. Canın yanacak, maskelerin düşecek, ben dediğin ne varsa sarsılacak. Ama söz veriyorum, dibe daldığında orada bekleyen gerçek senle karşılaşacaksın. Ruhunla tanışacaksın. Bugün kendi derinliğinde yeniden doğacaksın. Hadis-i Kutsi'de Yüce Yaradan buyurur. İhlas benim sırlarımdan bir sırdır. Onu kulumun kalbine emanet ettim. Düşün, gökleri ve yeri yaratan o sonsuz kudret, en değerli sırlarından bir tanesini senin o küçücük, kırılgan, savunmasız kalbine emanet etti. Neden? Çünkü kalp kainatın aynasıdır. Temiz olduğunda içinde o görünür. İmam-ı Gazali bu sırrı bir cerrah keskinliğiyle açıklar. Amelsiz ilim delilik, ihlassız amel ise hiçe sayılmaktır. Çünkü ruhu olmayan ceset neyse, samimiyeti olmayan dua da odur. Dostoyevski bu manevi boşluğu modern bir sancıyla birleştirir. Kendine yalan söyleyen, başkasının yalanına herkesten önce inanır. Samimiyet sadece yalan söylememek değildir. İhlas doğrunun ta kendisi olmaktır. Mevlana'nın feryadı burada anlam bulur işte. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Çünkü olduğun gibi görünmediğinde göründüğün şey sen değilsin. O sadece kalabalıkların seni sevmesi için kurguladığın bir illüzyondur. Alkışlarla beslenen bir gölge ve gölgeler dostum ışık söndüğünde yok olur. Peki sen hangisisin? Gerçek mi, gölge mi? Beyazıt-ı Bestami Hazretleri bir gece rüyasında Yüce Rabbimize sorar. Sana nasıl ulaşırım? Cevap gelir. Sade ve sarsıcı. Nefsini kapının önüne bırak ve gel. İhlas budur işte. Nefsi kapıda bırakmak. Ben yaptım, ben ettim, ben, ben, ben. Beni öldürmeden ona ulaşılamaz. Damla bende ısrar ettiği sürece denize kavuşamaz. Ancak kendi sınırlarından vazgeçerse okyanusla bir olur. Peki sen hala damla mı kalmak istiyorsun? Yoksa deniz olmaya hazır mısın? Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri der ki, İhlas yapılan iyiliğin üzerine kendi adını yazmamaktır. Sen bir iyilik yaptığında Rabbine borç mu veriyorsun yoksa egonu mu besliyorsun? İbrahim Ethem Hazretleri, tacını tahtını bırakıp dervişliğe soyunmuş o sultan der ki, üç şey ihlası öldürür. Yapılan iyiliği görmek, yapılana karşılık beklemek ve yapılanla övünmek. Peki ihlası kuşandığında ne olur? Ne mi olur?
Dünya bir hapishaneden uçsuz bucaksız bir oyun alanına dönüşür. Çünkü artık başkaları ne der prangasından kurtulmuşsundur. Kimse bakmıyorken neysen, binlerce kişi izlerken de o olduğunda içindeki o amansız kavga diner. Bir huzur çöker ruhuna. Artık rüzgarın önündeki bir toz zerresi değil, kendi ekseninde dönen devasa bir yıldız olursun. Yunus'un bana seni gerek seni deyişi aslında bir sadeleşme çağrısıdır. Fazlalıklardan, sıfatlardan, ünvanlardan ve sahte kutsallıklardan soyunma halidir. İhlaslı insan alkışla beslenmez. Bu yüzden eleştiriyle de ölmez. O köklerini sessizliğin derinliklerine salmıştır. Gel bugün bir lahza da olsa otur ve kendine şu soruyu sor. Eğer kimse bilmeyecek olsaydı yine de bu iyiliği yapar mıydı? Eğer kimse görmeyecek olsaydı yine de bu secdeye eğilir miydi? Rabiatül Adeviye bu soruyu en cesur şekliyle sormuştu. Ya Rabbi, eğer sana cehennem korkusundan ibadet ediyorsam beni cehennemde yak. Eğer cennet ümidiyle ibadet ediyorsam beni cennetinden mahrum. Ama eğer sadece senin için ibadet ediyorsam o ezeli ve ebedi güzelliğini benden esirgeme ya Rabbi. İşte samimiyet, karşılıksız sevgi, ödülsüz teslimiyet, şartsız bağlılık. İbn Arabi der ki, ayna dumanlıysa yüzünü göremezsin. Samimiyet o aynanın tozunu silmektir. Şimdi nefesini tut ve maskeni masaya bırak. Kendine bile itiraf edemediğin o karanlık noktaya ışık tutmaya hazır mısın? Çünkü gerçek özgürlük artık hiçbir şey saklamaya ihtiyaç duymadığın an başlayacak. Eğer hazırsan bir sonraki bölümde ruhun en dik yokuşunu tırmanacağız. Teslimiyet, kendini bırakmaya hazırsan dinle. Kalbinin atışını, maskelerin altında hala gerçek olan tek şey o seni bekliyor.